Sağır olsan duyarsın. Filistin'i artık unutamazsın. Bir daha milli bencilliğin uyku haplarını alıp devrilmek yasak. Bir daha o eski sünepe hallere dönemeyiz. Çalıyor Gazze davulları. Çalıyor her yerde. Şerefin şehadetiyle bak güm güm, sinemizde. Öyle ya da böyle sonuçlansın, Filistin bundan böyle bayraktır bize. Yaka kartımızdır. Çıkarırsak ruhumuz kurur şırak diye. 100 atom nükleeri gücündeki bombaların altındaki direnişçiler o toprakların kuvayı milliyesidir. Öyle olmuştur orada. Aşk olsun deriz biz, aşk olsun o civanlara. Amerika'sı Avrupa'sı alayı oraya gemiler, silahlar, bombalar, paralar yığarken direndiler, direniyorlar. Dünya halkları da öyle. Kanada'dan İngiltere'ye, İspanya'dan Latin Amerika'ya kadar insan olmanın onurunu taşıyanlar meydanlarda. Çok yaşa Filistin nidalarıyla. Siyonist markaları boykot, %50'ler oranında destek görüyor. Katillere para gönderen markalar sözde Gazze için milyonlar bağışlıyor ama yemezler. Elleri bebek ölümleriyle kanlandı bir kere. Bir kısım Kemalistin dalga geçer gibi Siyonist çıkması derseniz, ne yalan söyleyelim bağrımızı dağladı. Bunlar ayrıştırıcı beyaz bir diktatörlük özlemindeydiler, biliyorduk. Biliyorduk da böyle anadan ürüyen soykırımcı olduklarını görmek. Ne bileyim, vampirlerle dans etmişiz demek ki. Bazıları bunlara solcu falan da diyor. Bir de bu var, ne büyük gaflet. Siyonist vahşeti şöyle ya da böyle destekleyenler genetiği problemli hödük züppelerdir sadece. Öyledirler ve öyle kalacaklar. Evrensel literatürde adları, soykırımın askerleri olarak tanımlanmıştır. Oysa Harbi Sol, ta 70'lerden beri Filistin davasını desteklemiş, bizim dev gibi gençler oralara gitmişlerdir. İtalyan sosyalistleri, İspanya solcuları, Jeremy Corbyn'ler, yaşa Filistin işgale son, diye meydanları çatırdatıyorlar. Şunu artık kabul edelim, İsrail'i destekleyenler sağcıdır. Gericidir. Beyaz adam faşizmidir. Bunlara sol demek Filistinlilerle kol kola giren dünya sosyalistlerine hakaret. İslamcı eğiliminde sol sağ meselesinde kafası karışıktır. Kendilerine sağ demeleri tamamen soğuk savaş teranesi. Yılan hikayesi. O eğilimden çıkan Müslüman demokrat siyasi hareket bu ülkede büyük devrimler yaptı. Ülkeye sınıf atlattı. Sosyal yardımlaşma ve sağlık hizmetlerinde ve dahi altyapılarda şahlanmalara damga vurdu. En mühimi yenilmez denilen darbecileri yendi. ABD'ye emperyalizm, FETÖ temizliğiyle kafa tuttu. Bizim Siyonist çağnozların kuyruk acısı oradan. Türkiye'de kavramlar bir türlü yerli yerine oturamadı. Kimin bağımsızlık, adalet, eşitlik, hürriyet, sol peşinde olduğu, kimin darbecilere, işgalcilere ağıt yaktığı, sağ, tam anlaşılamadı. İçlerinde İslamofobik zehirler taşımayanların bu ülkenin şahane insanlarıyla birlikte neden yüz binlerce kişilik sivil protesto gösterisi yapamadığı üstüne de düşünmeli ama. Niye dünyanın büyük şehirlerindeki gibi her dinden her fikirden davullar, şarkılar, şiirler, sloganlarla şehirleri yankılayamadık? Ki biz iyi biliriz bu işleri. Olgun yaşlardaki çoğumuz öyle bir terbiyeden geldik. Tamam da neden yapamadık? Bir kere bizim Müslüman devrimci geçmişten gelen güzel insanlarımız bu protesto işini bilmiyorlar.
Yahu Gazze'de büyük bir suç işlenmekte. Bu artık bir insanlık sorunu. Biz önce insan sonra Müslümanız. Bununla da övünürüz. Sadece tekbir getirerek böyle bir trajediyi büyük kitlelere mal edemeyiz. Filistin'de yaşananlar her dinden, her itikattan, her düşünüşten insanın kabul edemeyeceği şeyler. Dünyanın vicdanlı insanları bunu böyle görüyor. Bütün gezegende Filistin-Gazze dayanışması için yapılan gösterilerden ilham almayı ne zaman başaracağız? Senin merhametli insanları bir araya toplayacak ortak bir sözün, bir tavrın yok mu kardeşim? Diye sorarlar adama. Değil mi ya? Filistin davullarını çıkaralım ortaya. Onu diyorum. Belki bu ortak kalkışma hakiki bir birleme yapar, nefesimizi açar da. Vurur ay yıldızlı kalplerin hakiki gümbürtüsü şu kör duvarlara. Sadece kana doymayan sadist ve psikopat İsrailli siyasilerle suç ortağı batılı Siyonaziler değil, sivilinden askerine, aydınından işçisine, erkeğinden kadınına, gencinden yaşlısına ve doktorundan din adamı hahamına kadar işgalci ve sömürgeci Yahudi halkının kahir ekseriyeti de Gazze'deki masum bebek ve çocuklarla kadınların hunharca katledilmesini alkışlıyor. Bundan hayvanca bir haz, kuduzca bir zevk alıyorlar. Psikopat seri katillere rahmet okutan bu hayvanlaşmanın ve ruhsal aşağılığın bireysel bir tutum olmaktan ziyade ulusal ve kolektif bir sapkınlık olduğunu unutmamak lazım. Bu sapkınlığın beslendiği köken de Batı uygarlığıdır. Bu sömürgeci uygarlığın dünyaya evrensel diye dayattığı ırkçı tarihsel ve kültürel kodlardır. Çünkü Siyonazilerin beslendiği uygarlığa göre Filistinli her anne bir teröristtir. Filistin'deki her doğum bir terörist eylemdir. Her çocuk da daha küçükken imha edilmesi gereken bir silahtır. Siyonazilerle en büyük destekçisi batılı sömürgeci dünyanın kendinden olmayanlara bakışı ne eksik ne fazla bu barbar mantaliteden ibarettir. Bu ikiyüzlü barbarlar çıkarları için her tür alçaklığı yapar. Soykırımcı İsrail'i desteklemede azılı birer sadist katile dönüşen batılı ülkeler sıra Rusya'ya gelince tarihin gördüğü en fanatik demokrasi ve insan hakları havarilerine dönüştü. Ukrayna Savaşı'nda İngiltere, Fransa ve Almanya'nın da aralarında bulunduğu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne UCM, taraf 39 ülke jet hızıyla harekete geçti. 3 Mart 2022'de Ukrayna'da işlenen savaş suçlarının soruşturulması için UCM'ye başvurdular. İsrail'in Filistin'de işlediği yığınla savaş ve insanlık suçları için 10 yıllardır kılını bile kıpırdatmayan UCM, Rusya davasını bir yıl içinde karara bağladı hemen. Batı'nın güdümündeki UCM heyeti, 17 Mart 2023'te Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Rusya'nın Çocuk Hakları Komiseri Maria Alexeyevna Lvova-Belova hakkında savaş suçu gerekçesiyle dünya çapında yakalama kararı çıkardı. İşte bu yüzden Gazze'deki sistematik soykırımın ana lokomotifi Avrupa ve ABD'nin İsrail'deki Siyonistlere 1880'lerden bu yana verdiği sınırsız destek, teşvik ve motivasyondur. Filistin halkı 19. yüzyılın sonlarından bu yana topraklarının Avrupalı Siyonist yerleşimciler tarafından sömürgeleştirilmesine karşı direniyor.
1886'da Mlabis ve El Yahudiya'daki Filistinli çiftçiler topraklarını şimdi artık Petah Tikva adını alan Siyonist yerleşimcilere karşı canla başla savunmuştu. Bu mücadele Filistin direnişinin en eski örneklerinden biridir. Kudüs'ün eski belediye başkanı Yusuf el-Halidi 1899'da, Siyonizmin babası Theodor Herzl'e Filistin'in kontrolünü ele geçirme ve efendileri olma arzusuna asla boyun eğmeyeceklerini söylemişti. İşte İsrail ve batılı müttefikleri bu tarihi yok etmek için her tür vahşeti sergiliyor. BM Genel Sekreteri Antonio Guterres, Hamas'ın 7 Ekim'deki saldırısının aniden değil bu boğucu tarihsel sömürü ve işgale karşı bir tepkiden kaynaklandığına işaret ettiği için hemen linç edildi. Dolayısıyla İsrail'in hastalıklı soykırım projesi her açıdan batılı sömürgecilerin doğrudan planladığı, desteklediği ve uygulamaya soktuğu bir stratejidir. Sayın Erdoğan boşuna, olay Haçlı Hilal meselesidir. Bütün Batı dünyası, Haçlı emperyalist yapı bir arada. Yatıyorlar kalkıyorlar. Hamas da Hamas çıkışında bulunmadı. Çünkü Siyonaziler, dünyanın gözünü boyamak için Hamas ile savaştıklarını söylüyor. Bu çarpıtma, şeytanlaştırma ve tarihsizleştirme stratejisi ile zihinleri manipüle etmeye çalışıyorlar. Fakat dünya halkları artık uyandı. Hala uyuyanları da Sayın Erdoğan birer birer uyandırıyor. Bu dirayetiyle Erdoğan Siyonazilere hemen her gün hafakanlar yaşatıyor.